Selamünaleyküm amcaoğlu. YouTube Türkiye'nin en kıyıcı oyun kanalı dewasad TV'ye hoş geldin kuzen. Amcaoğlu bugün Adro abimizin de sağdan soldan çaldığı, yıllardır olan şeyi kendininmiş gibi gösterdiği müthiş oyun Domalando, Domaltando, Amcugo Koyandanto şeyini yapacağız. Bak güzel eklenti geldi ha. Şu biri, seçemedim tüh, gördün mü?
Öğrenme azmim asla
Nedir bu Domalanto kardeş? Yanına Ornn alıyorsun. Ornn aldıktan sonra maalesef ki örsümüzü kullanamadık.
güçlerin eline geçmesinler.
Şimdi yanında örn olduğu için senin nitelik ilavesi 650 milyon oluyor.
Bile yaklaşan felaketlerden kurtaramayacak.
Normalde 750 milyonluk bir şeydir bu. Full örs alıyorsun. Bu sayede bir takım
İşte.
örs sayısına ulaştıktan sonra Allah sizin belanızı ver ya. Bir gelme.
Zapt et.
Gelmeyin üstüme. <laughs> Gelmeyin ya.
Meşgulüm, millet çene çalmakla.
İşte şey oluyor yani, anladın mı demek istediğim şey? Öyle bir şeyler oluyor falan. Ben öldüm galiba. Tamam.
Parşömen.
Domalando amcaoğlu başlarda. Ondan sonra Domaldanto. İsimden de anlayacağın gibi ilk başta bayağı bir dübürümüzden alacağız yani içimize içimize doğru. Çar daha güçsüz. Hadi lan Ornn, yaparsan sen yaparsın. Haydi Ornn, flashla bana. Flashla bana. Neyse NT diyelim. Konuklarımızı onurlandıralım. Ambessa, Riven. Bu kardeşim Zinzao'ya gelsenize ya. <clears throat> İşte muhabbet bu amcaoğlu. Adro abimiz, Allah ondan razı olsun. Yüce Mevlam onu cennetiyle şereflendirsin. Umarım ki ailesiyle, sevdikleriyle mutlu mesut bir hayat yaşadıktan sonra, ya Allah belanızı versin. İki tane picin şeyine gitti oyun ya. Güzel bir hayat yaşar Adro abimiz. Bize böyle bir oyun. Aa, bir dakika, bu ne? Prizmatik için mevcut canımı %50 kadarını. Aa, böyle bir şey. Biraz saçma bir şey gibi geldi bana ya. Valla canlar manlar gidiyor ama neyse. Anlamadım nasıl bir muhabbetse bu artık. Şimdi bana full AP lazım amcaoğlu. Adrolol abimizi övüyorduk. Allah ondan razı olsun. Allah senin ne muradın varsa versin abi. Sen olmasan arkadaşlarla bazen inan arkadaşlarla böyle sıkıntıdan patlayacak gibi oluyoruz. Ondan sonra senin içeriklerini görüyoruz. Diyoruz ki oha yuh be, bu adam yine ne icat etti be. Yuh be abi. Ondan sonra onunla mesela Zegabon abimin beraber oynamış olduğu oyunlar müthiş yer.
Medeniyet toprağı mukaddes.
Kalk lan! Yapıyor ya böyle Zebagon abi. Ya bu adamlar bambaşka ya. Bu adamları izlemekten ben buşalıyorum ya. Buşalıyorum yani. Bu arada Konya'da kaynanasını sikip kaynanasını hamile bırakan adamı esefle kınadığımı sanıyorsunuz hepiniz.
Her gün ömrümüzü bir gün daha uzatıyor.
Hayır, adamın kesinlikle destekçisiyim. Anadolu irfanı budur. Aha, aha. Hemen ulti attı. Bak ben yemedim ama ulti, gördün değil mi? Kaçalım abim. Şöyle şu kardeşe bir tane stun koyayım mı? Tamam, o öldü. İlk killimizi aldık.
Dünyaya şekil veren ateşleri unutmuşlar.
İlk killimi alamıyorum hala. Bizim skill'ler bir de düzgün gitse.
Şöyle. Şöyle. Oğlum Ryze Q'su tribe soktu bizi ya. Ha? Aa bak gene kaçtı ya. Kardeş sana ben bir stun atayım ya. Bir saniye dur. Zumba. İşte kaynatasına <clears throat> dübürden girip onu hamile bırakan adam vallahi ya çok acayip şeyiz ya.
Bir ölüm daha.
Böyle bir olay var yani, haberiniz olsun, dikkat edin. Kaynanalara dikkat edin gençler. Ver zindelik ver ya, ver ver. Kalkan malkan da veriyormuş çünkü. Onun dışında ne var başka şeyde? Liseli kardeşler var. Liseli kardeşler eylemde. Bravo, kendileri tebrik ediyorum. Neden? Biz zamanında... Aa, lavukların canı gitti.
Lakin seni yok etmem gerekir.
Şu.
Domino taşları gibi.
Biz zamanında lisede iken
Mühürle.
bak ya.
Sus bu boş savaşlara kafa yoracağına.
Okulda oğlum bizim niye canımız şey oldu ya?
Beni bekler.
Benim niye canım yaranma oğlum? He? İşte okul kantini çok pahalı diye sürekli okuldan kaçıp dışarıda döner cigara yapardık da o yüzden disipline misipline giderdik. Hatta babalardan dolayı falan sağlam tokat yediğimiz zamanlar olmuştu yani. O yüzden liseli kardeşleri destekliyorum bu yollarında. Bravo gençler, hakkınızı aramaya devam edin. Aha burada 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 burada. Tamam öldü o.
Ölü bir ahmak daha.
Oğlum ben gene neye ölüyorum ya? Ya şu item var ya, şu geri zekalı sokuk item. Kur'an evliler çarpsın onu ölüyorum da bu adamlar niye ikişer item bu arada? Al lan, helal olsun lan oğlum sana. Ya ben çok mu bağırıyorum ya? Bazen onu düşünüyorum. Kulaklık kafamdayken ben şimdi çok fazla mantıklı düşünemiyorum, biliyor musun amcaoğlu? Ya mantıklı düşünemiyorumdan kasıt şu. Bir tane yenilesem mi acaba ya? Yoksa hayalet etkisi mi kazanayım? Hayalet etkisi kazanalım bence. Yani birazcık dış dünyayla bütün şeyimi kesiyorum. Büyü nüfusu ver abim. Saldırı hızı yetenek hızı ver abim. AD AP büyü direnci ver, AD AP ver. Rezalet şeyler. Büyü nüfuzu ver abim. O yüzden bağırıyorsam abi çok bağırıyorsun diye beni uyarın lütfen. Morgana Kekko. Herkeste de efsanevi bir şeyler var. Şimdi bizim Kekko kardeşe. Orun, Orun gel buraya. Hayda bu arada Arsenal gol attı arkadaşlar. Ben Real Madrid sabaha kadar oynasın yenemez demiştim ya. Haklıymışım bak. Bak ya. Oğlum ya bu hasarı kim nasıl bu kadar hasar vuruyorsunuz Allah kitap aşkına ya. Kenarda ya ben şu maçı kapatsam mı acaba? Bak lavuğa bak, dans edip duruyor sürekli ya. Bize de fışkırtma çekiyor. Türk kanımı Eko'nun nick'e bak. Eko'nun nick'i beni çıldırttı adeta.
Oynamamış.
Kürt sen yargıla. Kaç abim kaç. Bizim Q'lar düzgün gitse belki bir şeyler olacak da.
Ben öleceğim sen öl.
Aha. Kaç lan.
Aha! Oğlum benim çar da vuruyor ha. Ama işte vurabilirsen vuruyor yani. İtem turu olsa ya bu. İtem turu değilmiş ya. Neymiş bu? Eklenti turu. Büyü hasarı veren bir şey kazanırsın. Yok. 3-2 tane rastgele eklenti kazanırsın. Ya şunu alıp 5 kill'de bir şimdi kaç kere 5 tane kill alırım? 2 tane rastgele eklenti kazanayım amcaoğlu. Ne geldi bakalım? Ulti kullandı 2 saniye görünmez hal. Allah belanı versin. Rap rezalet şeyler geldi ya. Oğlum çelik yürek yok ki bende. Oha.
Hazırlan. Kimse bu vazifeye layık değil.
İşte vuramadım valla.
Geri. Oyalanma çabuk.
Bay bay abim. Sen onu kestin mi? Varus'u. Bravo sana. Neyse ulti kullandığında birazcık en azından
Orada kal.
hasar görmeme muhabbeti işte. Yani kötünün iyisi diyebilirim.
İçin şükretmeyi bil.
Ama diğer çelik yürek muhabbeti aşırı dandik oldu yani. Piç oldu diyebilirim şey ya. Oğlum bu harbi benim moralimi bozdu ya çok. Neyse. Canını sıkma. Mustafa Kemal Atatürk ne diyor? Umutsuz durumlar yoktur. Şartlı müdafaa vardır. Yani böyle durumlarda canını sıkmayacaksın. Birazcık akışına bırakacaksın. Zaten olacağı varsa o artı 64 verir diyor. Ha, bak şimdi yani. Güzel bir şeyler oldu yani bir anda. Büyü nüfuzumuz 52. İşte güzel olmadı vallahi ya bu arada. İki rastgele nitelik ilavesi. Ne verdin kardeş? İki tane can kristali verir. Yani maksimum AP deniyoruz dedik ya. Oyun AP harici her şeyi veriyor bize. Teşekkür ediyorum sana oyuncum. Ornn'la Ryze. Ha bu dakika lan bu bizi zamanım. Rakan'la Zoe. Bizim şu an gerçi Char'ın tankı da sağlam ya. Onu yiyeydi iyiydi.
Harcama.
Şunlara bir düz vuruş atayım bari ya. Neredesiniz? Nerede bu gezenler edenler?
Benden adım atamazlar.
Birilerini göster bana artık. Eyvah.
Kaç belki kurtulursun.
Bak ultimi. Ulti tamam. Ulti işe yarıyor bak. Eyvah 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 eyvah. Eyvah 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 eyvah. Aha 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 aha. Ne koydu lan öyle o? 109 MR'ımız bir işe yaramadı yani he. Yani bu adamın 111 MR'ı var. Benim 109 MR'ım var. Nasıl bir muhabbetse.
Katledilmek tamamen zaman kaybı.
O deli gibi tanklayabiliyorken ben tek yiyorum ya. Böyle bir oyunun anasını bacısını alayım böyle elimde böyle sağa sola tüküreyim ya. Bu oyunu alayım böyle. Bacısı var ya bu oyunun bacısı. Bu oyunun bacısını bana bir getirseniz. Neler yapacağım ona da. Neyse. Gece şu an geç saatler diye bir şey diyemiyorum ama siz anladınız ben amcaoğlu. Zaten şu ırzını s**timin sülalesinin s**timin şeyleri geldi ya bana eklentilere. Neyse şimdi ve her turun ardından 500 milyon kazanırsın. Ver babacım. Mundo'yla diğeri kim? Z.
Yaşadıkları dünyanın sırlarını
Oğlum bu loglan eklentiler ne lan böyle Mundo'nun 2 falan. Bu Mundo'yu biz kesemeyiz galiba. 179 vuruyor benim şey. Şey nerede ya? Benim ona yakın ölmem lazım. Bak.
Ünler bizi çağırıyor.
Aç hasar görmezliği güzel.
Sımsıkı.
Bu dev adam.
Yakaladım.
Adama hasar vuramıyorum bu arada. Şu yukarıdaki cana gideyim ben bir saniye.
Bazı suları bulandırmamak gerek.
Ultim gelsin yani.
Hedef.
Şuna vur ya. Hayırdır ya emmi? Bize kelime yapıyor. Beni kim dönüştürdü ya?
Bir damla daha.
Oğlum bu adam ne? Ya şu oyunda tank almak yasaklanmalı ya. Bir şey diyeyim mi? Vallahi yasak olmalı ama babanın bir dakika. Babanın Ryze'i vurmaya başladı yani çıtırdan. Tamam güzel. Şimdi bu kim? Sion alev çemberi daha erken şey yapar. Yalnız ölüm Mordekaiser Elise. Bak hep Ryze ile yapmak istediğim bir şey vardır. Neyi biliyor musun? Geleceğim sana şimdi bak şimdi.
Felaketimiz de olabilir.
Bak şuradan lavukları buraya al. Haydi haydi haydi. Ulan geç mi kaldık? Aha. Bak 3 tane lavuğu buraya çektim. Ama gitti aşağıya verdi ya. <laughs> Oğlum oyun ya sen var ya. Sen bana çok acayip bir şekilde kışkırtma çekiyorsun her seferinde. Ulan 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 neyse. Harekat hızı kazanayım mı? Vallahi başka bir yapacak bir şey yok. Mecbur harekat hızı kazanacağız. Amcaoğlu. Büyü nüfuzu. Yetenek gücü. Zırh. Ver. Güzel. Aa bay mı geçiyoruz bu tur? Yani hey bay iyi bakalım. Bir tur daha en azından elenmemiş olacağız. 3300 milyonluk şimdi bak sizle bir kutu açılımı yapalım. Bakalım neler gelecek. Ne kadar rezalet şeyler verecek. Büyü nüfuzu. Ay 60 AP vardı orada. Kaçtı vallahi ha. 22 büyü nüfuzu. Sıvışma harekat hızı. Ver bakayım bir hareket hızı daha ver bakalım kardeş. Renata Klasik lan Jinx kardeş. Biz bunları oyun... Oğlum Renata Klasik 20 level olmuş lan oha. Kimle baş başa kaldık bu arada?
Yüklen. Açıl.
Biz buna vuramıyor muyuz? Aa bir dakika bir dakika.
Beni bekler.
Lan aa tam Jinx'i kesecekken yaptığımız muhabbete bak ya.
Hazırla.
Oğlum bu ne?
Yakala.
Oğlum bu Jinx ne? Ölsün o lütfen ölsün. Ana lavuk. Oğlum bu ne lan?
Yakın ol.
Lan bu... <laughs> Oğlum bu... Lan tıklayamıyorum adamın saldırısına bakacağım. Bir gel şuraya. He. 1500'de koşuyor. Oha bu ne oğlum?
Şansım yine güldü.
Lan oğlum bir saniye lan Jinx'cim. Aa.
Rünleri.
3000'le koşuyor lavuk. Oğlum bu ne? Kafa... <laughs> Ne gelmiş lan lavuk öyle? Onun hareket hızı. Bak lavuk da örs yapıyor. Vay amına. Vay hala koşuyor deli gibi ya. <laughs> Ya keşke o lavuk olsaydım amcaoğlu işte ya. O lavuk şu anda çok güzel video çıkarıyordur büyük ihtimalle. Ha. Güzel vallahi helal olsun.
Bu arada bizim Char'ın AP'si de çıtırdan 1000'e doğru gidiyor ha. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sion Varus. Ya lavuklar baksana. Şu ben Wooglet çantasını acaba bitirse miydim ya? Çok kararsız kaldım ben ama. Şöyle. Herkes de deli gibi vuruyor anasını avradına. Aa! Ölmek üzere o. Öldü. Güzel.
Bu ne ilk ne son.
Güzel bir ulti kullanımı oldu orada. Devasad'ı tebrik ediyoruz.
İşte.
Bir şey diyeyim mi? Öldürürüz. Ölmedi.
Hiç ders almıyorlar.
Tamam, güzel güzel. Güzel. Easy win derim ben buna. Benim char da iyi vuruyor ya. 1111 AP.
Bir de bir adım daha.
Harika. Dik. Der ayrıyı çağır ver ya. Şöyle bir 19 büyü nüfuzu daha yapalım. Mundo'yla oğlum bunlar nasıl skinler? Kimdi bu Zed? Şimdi kimle baş başa kaldık peki? İnşallah Zed değildir. Neyse. Aa! Oğlum adama ben vurdum. Benim can yarı kaldı. O ne?
Gölgelerde karanlık düşler gizli.
O nasıl oldu? Emmo? Ben yukarıya gidiyorum da. Bir saniye abim.
Tamam.
Ben lavuk tehlikenin ben olduğunu anladı. Nasıl bana geliyor görüyor musun? Aa, Zed'i kestim bu arada. Zed çok kolay bir şekilde Oğlum ben harbiden adamlardan niye kaçıyorsam. Benim char da vuruyor yani. Biz de dünkü çocuk değiliz. Ama bana bunu göster. Ölsün ölsün ölsün. Bravo. 1200 AP. Ryze. Hadi lan son 4'e attık kendimizi. Olur mu be? Ver baba. Aa! Allah kahretsin, yanlışlıkla item aldım. Paralar piç oldu ya. Oğlum ben niye böyle bir kamillik yaptım ki? Sat şunu. Para gitti vallahi boş yere. Belki de 10 tane bir zırh şey yapalım. 20 AP 953. Aa, bir tane daha alabiliyorum, güzel. 20 AP de buradan 1050. Ya şu Wooglet ve şey muhabbeti o kadar saçma oldu ki bir anda. Kimden kaldık biz? Rakan Zoe.
Günlerin çizdiği yolda ilerliyorum. Hedef. İşte.
Hayır oğlum bu ne? Abu. Şu ölse en azından. Oğlum adamın Q'su tek atıyor lan. Böyle bir şey var mı? Zoe'ye bak. Buna kritik mücevherli eldiven muhabbeti gelmiş değil mi? Ama amcaoğlu yanlış yani. Bizim bu adam... Aha. Ornn'la aramızda canı ben de yiyebilir miyim ya?
Yer yerinden oynamamış.
Q yemem lazım ondan ya bir şekilde. Aha. <laughs> Kafa attık ya tam. Bizim Ornn'a bak lan, komando gibi ha. 16K yapmış canlı. Oha.
Oğlum Ornn 1v2. Gragas ulti geldi. Ah be güzel zıplata. Aa, alıyor lan galiba. Vallahi lavuk helal lan sana. Adam 1v2 kazandı vallahi. Ana oğlum oyunu kazandırdı lan bize. Bir tur yiyelim ya dübürden. Bir tur dübürden yememiz lazım. Maksimum AD AP denemesi yapacağım çünkü. Büyü nüfuzu. Büyü direnci. Hep ben AP'leri bu tur yiyek. Diğer tur alak. Sion Varus kardeşler.
Felaketin eşiğinden dönmekte üstüme yok.
Şöyle vurdum. Oy, Varus'tan müthiş oyun. Varus. Varus'un bu kalkan nereden geldi? Peki.
Rünleri alınca
Onu anlayabilen var mı? Adam hem AP'ye vuruyor hem AD'ye vuruyor değil mi Varus? Flash atma oğlum başına. Öleceğiz zaten. Bilerek öl diyorum ben sana da. Varus'un kalkan nereden geldi ben onu anlamadım. 315 kalkan mahvolmuştan gelen kalkan değildi o amcaoğlu valla.
şansın yine güldü. Kaç canım kaldı. Mücadele beni bekler.
Ben şu Varus'u alayım mı öncelikle?
Ben öleceğim ama sen öl.
Enayiler 1300 AP oluyoruz ya. Şimdi 3500 milyon para. Ver 30 AP. 10 büyü nüfuzu. AD AP. 30 AP. Oy 31 AP hem de gördün mü? 27 AP de buradan. 1250 AP amma ola. Keşke son parayı onu alacağıma şunu alaydım ya. Bu kaç veriyor? %10 ilave. Yani 200, 130 AP falan verecekti valla. Şimdi yalnız az önceki turda şak kebabı yaptık da inşallah. Aha ben şeyle kaldım bu arada galiba.
Ben ölürsem parşömen yok edilmeli.
Yo. Bana nereden vuruyor bu? Oğlum bu ne? Bak elemana gelen kalkana bak ya. Sen biraz dövüşsene şunlarla.
Geri. Hikayemi dinlemeye ömrün yetmez.
Ya biraz saçma değil mi ya bu şey? O adamın o kalkanı. Ne diyorsun bu konuya? Kuzen? Kuzen İmo? La bunlar <laughs> ne oğlum? Şuradan bir tane can yemek istiyorum ya.
Geçmişe saplanıp kalma. İlerle. Hadi. Rünler bizi çağırıyor.
Güzel.
Hazırlan. Şak.
Bunu kestim.
Hedef.
Güzel. Bunu da keser miyim? Eyvah. Haydi Ryze. Yap şovunu abim. Aldık aldık. Winimizi aldık amcaoğlu. Oh be. Domalando domaltando taktiğiyle sonunda ilk winimizi almanın mutluluğunu yaşıyoruz yani.
Harbi amcaoğlu yani bu videoya like atmayanın var ya evine gelirim onun göte pırı pır yaparım, haberin olsun. Hadi Allah'a emanet olun, kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz inşallah. 166K hasar. Buradan da bu isyan kardeşe selam olsun. Ornalan Rap'in de isyan. Videonun sonunda da hadi belki seni de koyarım. Kardeş benim için 3 tur Orn aldın, 26K hasar şey yapmış, bir şeyler yapmış falan filan, öyle bir şeyler söylüyor işte. Seviyorum seni Rap'in de isyan, Gotik Fanboy.